Merhaba arkadaşlarım kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konsolü başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerde diziyle iyice sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemesiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.